Baby T V.
Büyükbaba Joe'nun Sihirli Bahçesi.
Merhaba Dustin. Günaydın Pepper.
Merhaba Büyükbaba Joe.
Biz geldik Büyükbaba Joe.
Günaydın çocuklar.
Seni gördüğüm için çok sevinçliyim Büyükbaba.
Ah, ben de öyle. Bugün hep birlikte çok eğleneceğiz. Harika bir gün olacak. Pepper, önceden hazırladığımız sihirli parçaları getirir misin? Teşekkür ederim Pepper.
Sihirli parçalar mı? Ne yapacağımızı çok merak ettim Büyükbaba.
Bu sihirli parçalarla istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Oo, evet. Evet.
Merhaba Pepper. Ah, buraya getir. Ah, yavaş yavaş, çok yavaş. İşte oldu. Evet, bu harika oldu. Teşekkür ederim Pepper. Pekala, sihirli bloklarımızı bir araya getirelim.
Bakın ben zıplıyorum.
Haydi çocuklar, hep birlikte sihirli parçaları bir araya getirelim. Bakalım ne çıkacak. Oh, onu buraya getirir misin? Harika.
Dustin nerede? Buradaymış. Dustin, seni şapşal köpek.
Pekala, hadi çalışmaya başlayalım. Silindirleri birleştirelim. Önce küçükleri, sonra da büyükleri.
Ay canına.
Evet.
Harika.
Şimdi de tekerlekleri birleştirelim. Pepper, hadi bize tekerlekleri getir. Ah, evet. İşte böyle.
Tekerlek.
Ah, bu harika. Şimdi de küçükler. Aferin. Bir tane de buraya.
Tekeri bulamıyorum. Galiba Dustin onu aldı.
Hey. Yakala.
Aferin. Şimdi sihirli parçaları birleştirme zamanı.
Kanatlar.
Daha hızlı, daha hızlı.
Kanatlar.
Evet.
Bu ne büyük baba?
Neymiş öğrenelim. Herkes bir adım geri çıksın. Şimdi. Hokus pokus. Şazam kazam. Abrakadabra. Tada!
Uçuyor.
<laughs> Sırada ne var büyük babacığım?
Birkaç parçayı daha birleştirelim. Kim yardım etmek ister?
Ben isterim.
Ben de isterim büyük baba.
Ama dikkat edin. Şimdi itin. Aferin çocuklar. Dustin gel buraya. Bunlar kendi kendine yerleşecek.
İnanılmaz.
Önce biri, sonra diğeri.
Peki ya bu ne olacak büyük baba?
Onu buraya getir bakalım Dylan.
Yerinden kıpırdamıyor, sıkışmış.
Bunu kullanarak dene. <laughs> Bak, uçuyor.
Vay canına, şuna bakar mısınız?
Evet. Bu harika. Bu bir pervane. Hadi döndürelim. Yuhuu!
Evet, şuna bakın.
Çok güzel.
Evet.
Biz bir uçak yaptık.
Bugün hep birlikte bir uçak yaptık. Aferin size. Kim bir tur atmak ister?
Ben isterim büyük baba.
Ben de.
Hadi binin bakalım.
Çok eğlenceli. Uçabilir miyiz büyük baba?
Elbette çok keyifli olacak Pepper.
Yaşasın. Uçakla uçuyoruz. Yuhuu! Çok yüksek. Evet.
Bu çok eğlenceli.
Evet. Yuhuu!
Woohoo!
Büyük baba Joe, bak ne kadar yüksekteyiz.
Merhaba çocuklar.
Yuhuu!
Oh vay canına, şuna bakın.
Yaşasın!
Çocuklar hadi gelin. A, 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 yavaşça, yavaşça.
Bu çok eğlenceliydi.
Büyük baba Joe, bugün o kadar eğlendim ki.
Ben de keyifli vakit geçirdim. Sizi bir daha görebilmek için sabırsızlanıyorum. Lütfen yine gelin. Yeni bir sürpriz yapmama yardım edin.
Baby T V.